Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mayalı bir hamurdan katları tek tek sayılan kolay bir börek tarifi hazırladım. Buyurun yapımına geçelim. Böreğimizin yapımına iç harcını hazırlamakla başlayalım. İç harcı için uygun bir tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ ve 300 gram kıymayı alıyorum. 4-5 dakika boyunca kıymayı güzelce kavuruyorum. Kıyma bu kıvama geldikten sonra içerisine küçük küçük doğramış olduğum 2 adet kuru soğanı ekliyorum ve soğanlarla beraber kavurmaya devam ediyorum. Kıyma ve soğan güzelce kavrulduktan sonra içerisine tuz, kırmızı toz biber, karabiber, kimyon ve pul biber ekleyerek kavurmaya devam ediyorum. Baharat ve tuz miktarını damak tadınıza göre ilave edebilirsiniz. Baharatlarla beraber şöyle bir dakika kadar kavurduktan sonra içerisine doğramış olduğum 400 gram ıspanağı ilave ediyorum. Bu aşamada ıspanak miktarı gözünüze fazla gelebilir ama piştiği zaman ıspanaklar azalıyor. İlk etapta karıştırmakta da zorlanabiliriz. Sabırlı olalım, zaten ısınmaya başladıkça ıspanak suyunu salmaya başlayacaktır. Ispanaklar suyunu salıp çektikten sonra, yani şu kıvama geldikten sonra ocağın altını kapatalım ve iç harcımızı soğumaya bırakalım. İç harcımız soğurken biz de hemen hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamuru için uygun bir yoğurma kabına 1 su bardağı su, 1 su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı toz şeker ve 1 tatlı kaşığı toz mayayı kaba alıp bir çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Şeker ve maya eriyene kadar güzelce karıştırdım. Şimdi içerisine un ve tuz ilave edeceğim. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. 1 tatlı kaşığı da tuzumu ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bu tarifimde kullanmış olduğum su bardağımın ölçüsü 200 ml, çay bardağımın ölçüsü de 125 mililitredir. Malzeme listesini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Un ve tuzu ekledikten sonra ortalama 5-6 dakika boyunca hamuru seri bir şekilde yoğurdum. Yoğurma makineniz varsa makinede yoğurursanız işiniz daha da kolaylaşacaktır. Hamurumuz artık hazır. Hemen kıvamını da göstermek istiyorum. Yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Bu arada un miktarı herkeste farklılık gösterebilir. Lütfen hamurun kıvamına dikkat edelim. Hamuru kaba aldıktan sonra çay bardağının dibinde kalan birkaç damla yağı hamurun üzerine gezdirdikten sonra önce streç filmle sonra da bir bezle kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz mayalanırken biz de hamurun ara katları için yağımızı hazırlayalım. 100 gram eritilmiş tereyağının üzerine 100 mililitrelik çay bardağıyla 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyip güzelce karıştırdım ve kenara aldım. Şimdi de hamuru açabilmek için Un ve nişasta karışımını hazırlayalım. 2 yemek kaşığı nişasta ve 1 yemek kaşığı unu kaseye alıp güzelce karıştırdım. Biz bu karışımla hamurumuzu açacağız ve bu sayede hamur mayalı olmasına rağmen böreğimizin katları tek tek sayılacak. 30 dakika kadar hamuru mayalandırdım. Şimdi havasını alıp tezgaha alacağım ve 4 eşit parçaya böleceğim. Eğer vaktiniz varsa 1 saat kadar mayalandırabilirsiniz. Hamurun havasını alıp toparladıktan sonra 4 parçaya bölüyorum ve bezelerimi hazırlıyorum. 4 bezeden böreğimizi yapacağız. Gerçekten çok çok pratik bir yöntem. Birkaç tane püf noktası var. Bunları da sizlere sırası geldikçe anlatacağım. Parçalardan birini alıp içeriye doğru katlayarak yuvarlıyoruz ve bezelerimizi hazırlıyoruz. Şimdi hemen ilk yapmış olduğumuz bezeden hamurumuzu açmaya başlayalım. Şimdi burada sizlere çok önemli bir püf noktası vereceğim. Normalde bu tarz börek yapımında, yani mayalı hamurlardan börek yaptığınız zaman istediğiniz kadar aralara tereyağı sürün. Eğer nişasta ve un karışımıyla yufkayı açmazsanız böreğiniz kat kat olmaz. Yani katları tek tek sayılmaz. Mutlaka hamuru açarken nişasta ve un karışımını kullanarak açmanız gerekiyor. Bu yöntemle böreklerin katları tek tek sayılır. Yine nişasta ve un karışımıyla yufka açtığınız zaman yufkaların çok kolay bir şekilde açıldığını göreceksiniz. Denediğiniz zaman farkını göreceksiniz zaten. İlk yufkamı açtım. Yufkayı açarken de oklavaya yapışmaması için aralarda mutlaka karışımdan serpiştirdim ve o şekilde açtım. Yufkayı açtıktan sonra üzerine tereyağı ve sıvı yağ karışımından birkaç kaşık döküp bir fırça yardımıyla yufkanın her tarafını güzelce yağlıyorum. İç harcımı da 4 eşit parçaya böldüm ve şimdi de ıspanaklı iç harcı yufkanın her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. İç harcını dilerseniz bir kaşık yardımıyla da yufkaya yayabilirsiniz ama bu çok zor olacaktır. Ben bu işlemi elimle yaptım. İç harcını yaydıktan sonra şimdi yufkayı katlamaya başlıyoruz. Katladığımız her yerin üzerine mutlaka yağ karışımından bir fırça yardımıyla sürelim. Bu şekilde her iki tarafını da katladıktan sonra şimdi uzun kısımlarını da yine içeriye doğru katlayarak kare bir forma getiriyorum. İlk bezeyi bu şekilde hazırladıktan sonra kenara alıyoruz ve geriye kalan 3 bezeyi de aynı şekilde hazırlıyoruz. İlk önce bolca nişasta ve un karışımından bezenin üzerine gezdirip bezemizi açıyoruz, yufkamızı hazırlıyoruz. Sonra üzerine yağ sürüyoruz.
En son iç harcımızı yerleştirdikten sonra ilk yapmış olduğumuz bezeyi, yani iç harcını yerleştirip katlamış olduğumuz bezeyi bu yufkanın ortasına yerleştirip yine katladığımız her kısmın üzerine yağ sürerek tekrardan kare forma getiriyoruz. 4 bezemiz bitene kadar aynı işlemi uyguluyoruz. Bu yöntemle börek yaptığınız zaman gerçekten çok pratik oluyor. Tek tek yufka açmayla uğraşmadan sadece 4 yufkayı açarak sanki 10 kat açmışçasına ve katları tek tek sayılan bir börek yapabilirsiniz. Bu arada iç harcı olarak ben kıyma ve ıspanak kullandım. Siz dilediğiniz iç harcıyla bu böreği yapabilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Dördüncü yufkayı da açıp hazırladıktan sonra şimdi de pişirme kağıdı serili fırın tepsisine aktarıyorum. Ve fırın tepsisinde üzerini kapatarak bir 20 dakika kadar tepsi mayası için bekleteceğim. 20 dakikanın sonunda çok az yağ kalmıştı. O yağı da hemen bir fırça yardımıyla hamurun üzerine sürüyorum ve elimle tepsinin boyutuna gelene kadar açıyorum. Zaten çok kolay bir şekilde açılıyor. Bu aşamada hamurun güzel bir şekilde yayılıp açılması için öncesinde mutlaka 15-20 dakika tepsi mayası aldırmamız gerekiyor. Hamuru güzelce yaydıktan sonra şimdi üzerine bir adet yumurtayı güzelce karıştırarak sürüyorum. Yumurtanın beyazını ve sarısını ayırmadım. Bir bütün yumurtayı kullandım. Yumurtayı düzgünce yaydıktan sonra önceden ısıtmadığım 180 derece alt üst ayar fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişirdim. Benim fırınımda 55 dakikada pişti. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Bir de yüksek derecede pişirmeyelim. Bir anda üzeri kızarır ama içi hamur kalır. 170 ya da 180 derecede yavaş yavaş pişirelim. Börek soğuduktan sonra dilimledim. Şimdi sizlere yakından iç dokusunu ve katlarını tek tek göstermek istiyorum. Verdiğim ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin. Bu kadar kısa bir süre içerisinde bu kadar lezzetli bir börek olamaz gerçekten. Mutlaka deneyin ve sonucu benimle paylaşın. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere el açması, katları tek tek sayılan muhteşem bir börek tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.